Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere söz verdiğim gibi P U B G Mobile Lite'da bu buglar gösterecektim. Evet, şimdi bugları göstereceğim. Araştırdım, baktım falan. Şimdi deneyeceğiz arkadaşlar, buglar oluyor mu gerçekten de yoksa olmuyor mu diye. Olursa çok güzel olur yani. Oralara saklanıp falan düşmanları öldürebilirsiniz. Şimdi bakalım bir arkadaşlar. Şuradan şöyle bir çık. Ya bu birinci bug değil arkadaşlar. Buglara şimdi başlayacağız. Galiba bir tanesi skin bilmem neydi. Şöyle direkt işareti kaldıralım. Aha, orada o bina. Ya ben bunu pek bug olarak görmüyorum da arkadaşlar. Ama şimdi oraya gideyim bir. Geldik arkadaşlar. Bunun gibi bir bina olmalı. Şimdi hemen şuradan koşalım. Bir çatısına çıkacağız bunu. Ha, silah falan da varmış. Silahım yoktu ya. Ben hemen şurada bir gelişip geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ani bir çatışma çıktı. Hemen geri tekrar geleceğim ve geleceğim. Evet arkadaşlar, size göstermek istedim.
Re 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 pani pani
Şuradan bir girelim, bir şeyler var mı bakalım. Ya fazla bir şey yok.
Budan diyor.
Şuralara bakalım. Hiçbir şey yok yani. Bak bak.
Hala ready.
Şuradan bir tane yakıt alalım.
Hmm.
Re re.
Şunları bir susturalım arkadaşlar. Kaç komple kapatalım. Şöyle yapayım. Ha, tamam arkadaşlar. Şimdi buraya çıkıyorsunuz, tamam mı? Ha, Allah, kim o? Tamam arkadaşlar, bu arada konu sorun yok. Şimdi arkadaşlar şöyle zıp şöyle zıplayıp buna çıkacaksınız. Sonra oradan da buna çıkacaksınız. Dur bir dakika arkadaşlar. Şu...
Böyle çıkacaksınız arkadaşlar. Sonra zıplayacaksınız böyle. Buraya çıkacaksınız arkadaşlar. İşte bug'umuz tamamdır. Şimdi bir diğer bug'a geçeceğiz arkadaşlar. Yani bug değil, o da o da biraz şey, çılgın bir şey. Şimdi diğer şeye geçelim. Arkadaşlar bu arada şu binayı da gördüm, aklıma geldi. Asıl bug işte burada arkadaşlar. Şimdi benim yanımda kardeşim yok. Ee, gösteremem. Yani nasıl olduğunu ama orada anlatacağım oraya çıktığımda. Veya belki kardeşimle belki bir tane daha video çekerim arkadaşlar, atarım. Ha işte burası arkadaşlar. Siz burada böyle duracaksınız. Arkadaşınız veya kardeşiniz fark etmez. Bir yerse arkanıza geçecek ve yatarak ilerleyecek size doğru. Siz de böyle duracaksınız. Arada bir olmazsa falan zıplayıp geri şey eğil, eğil, eğileceksiniz arkadaşlar. Zıplayıp geri eğileceksiniz arkadaşlar olmazsa arada bir. Ondan sonra bunun içine gireceksiniz işte. Şöyle ya yatma pozisyonunda ya da şu, şu pozisyonda adamları öldüreceksiniz. Evet, şimdi diğer bir şeye geçecek. Arkadaşlar bu göstermenin sırası geldi. <coughs> Bunu mavi bir tofaşınız yani şey Toros'unuz varsa daha iyi yaparsınız. Böyle gireceksiniz suya arkadaşlar araçla. Ama tam girmeyecek şekilde. Sanki böyle aracınız suya girmiş harabe gibi gözükecek. Ama böyle dikinerseniz daha iyi olur. Sonra yer değiştireceksiniz. Buradan sıkacaksınız adamlara. Ondan sonra kazanacaksınız. Yani taktiği bu arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde çıkıp Allah belanı versin. Versin. Bu şekilde boğulmamış olacaksınız. Adamlar sizi göremez de. Hemen çıkıp şunun işini bir alayım ben. Şunu da al. İşte böyle taktiği arkadaşlar. Burada kalacaksınız ama fazla kalmayın. Çünkü alan gelirse işiniz biter.
Sonunda ve sonunda öldürebildik arkadaşlar ya. Of, sıkmayın bir gün ya abicim. Ne oldu? Arkadaşlar kazandık. Evet arkadaşlar, bugünkü buglarımız bu kadar. Bir sonraki bug videomuz için kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız.